Sevgili KAYAELC kanal takipçileri, herkese merhabalar. Bu videomuzda evimizde, iş yerimizde, atölyemizde kullandığımız elektrikli cihazları nasıl kademeli olarak kullanabilirsiniz onu göstereceğim. Bu kullanacağımız teknik günümüzde hala birçok elektrikli makinede kullanılmasına rağmen eskiden elektrikli süpürgelerin falan emiş kontrol sistemlerinde kullanılırdı. Saç kurutma makinelerinin üfleme kontrolünde, sıcaklık kontrolünde kullanılırdı. Yani soruyorsanız aslında eften püften bir teknik değil, gayet kullanışlı bir teknik göstereceğim. Siz de evinizde, atölyenizde veya iş yerinizde bu metotla elektrikli cihazlarınızı kademeli hale getirebileceksiniz. Kullanacağımız malzeme sadece burada gördüğünüz bu diyot olacak. Diğer malzemeler tamamen kullanılabilirlik açısından kullanacağımız malzemeler. Burada kullanılacak malzemelerin hiçbirine bağlı değilsiniz. İsterseniz cihazınızın içine yerleştirebilirsiniz. İsterseniz ayrı bir kutu yapabilirsiniz. Biz kullanışlı olsun diye bu malzemeleri kullanacağız. Burada önemli olan sadece metodu öğrenmek, tekniği öğrenmek. Bu tekniği öğrendikten sonra elektrikli cihazlarınızı kademeli olarak kontrol edebileceksiniz. Dilerseniz vakit kaybetmeden hemen nasıl yapılacağına geçelim. Daha sonra da işin teknik boyutu hakkında biraz bilgi veririz. Kullanacağımız diyotu burada gördüğünüz anahtarlı fişin içerisine yerleştireceğiz. Onun için bu anahtarlı fişimizi bir açalım. Bu gördüğünüz anahtarlı fişimizi açtık ve uçlarını boşa çıkardık. 220 volt anahtarlı fişin bu uçlarından, şurada gördüğünüz uçlarından hemen anahtarımızın bu kısmına giriyor. Siz anahtarı kapattığınızda, yani açtığınızda tabir olarak 220 volt buradaki uçlara geliyor. Kapattığınızda 220 volt buradaki uçlara anahtar vasıtasıyla geçemiyor arkadaşlar. Şimdi biz şu iki ucun arasına burada gördüğünüz diyotumuzu yerleştireceğiz ve diğer iki ucu da bir tel parçasıyla kısa devre edeceğiz.
Gördüğünüz gibi bakın 220 voltumuz buradan geliyor. Diyottan geçtikten sonra kabloya giriyor. Buradaki bağlantımızda gördüğünüz gibi 220 voltla kahverengi kablomuzu kısa devre ettik. Sarı yeşil kablomuz da toprak olarak yerine bağlandı. Şimdi burayı kapatacağım.
Daha ilerleyen zamanlarda biraz para kazanınca monitör alacağız. Monitörden göreceğiz. Anladın mı?
Malzememiz hazır gördüğünüz gibi. Şimdi bizim bu anahtarımızın içerisine koyduğumuz diyot sayesinde anahtarımız artık 0 pozisyonunda 110 volt, 1 pozisyonunda 220 volt verecek şekilde olmuş oldu. İsterseniz hemen yaptığımız cihazı bir test edelim. Bakın burada normal hız ayarı olmayan sabit hızlı bir ispiralimiz var arkadaşlar. Bu ispirali şimdi hemen gördüğünüz bu fişimi takıyorum fişe. Evet, burada gördüğünüz fişe takıyorum. Bakın. İspiralimizin hemen kapalı olup olmadığını bir kontrol edelim. Ve fişini takalım. Evet arkadaşlar, bakın şimdi dikkatli bir şekilde spiralimizi açtığımızda bakın. Evet, gördüğünüz gibi iki kademeli olarak çalışmaya başladı spiralimiz arkadaşlar. Hemen buraya bir tane 220 volt ampul takayım. Bir de onda görün nasıl kademeli olarak çalıştığını yaptığımız malzemenin. Gördüğünüz gibi şu an 110 pozisyonunda arkadaşlar. Bu da 220 pozisyonu gördüğünüz gibi. 110, 220, 110, 220. Hemen şu stüdyo ışıklarımı bir kapatayım. Ondan sonra bir de öyle göstereyim size. Şu pozisyon lambamızın 220 pozisyonu arkadaşlar. Bu gördüğünüzde 110 pozisyonu. Titreşimleri aldırış etmeyin. Titreşimler kamera tarafından yakalandığı için öyle gözüküyor arkadaşlar. Normalde titreşimsiz.
220 110 220 110 gayet güzel çalışıyor. İsterseniz hemen ölçü aletimizde de bir bakalım 110-220 volt olayı fişimizde nasıl gerçekleşiyor onu gösterelim. Anahtarım kapalı pozisyonda, yani 110 pozisyonunda gördüğünüz gibi arkadaşlar ve yaklaşık 130 volt 135 volt gibi bir voltaj görüyorum ölçü aletimin AC kademesinde. Anahtarı açtığımda gördüğünüz gibi şu an 240 volt oldu şehir şebeke gerilimimiz fişimizde. 135 240 135 240. Yaptığımız düzenek gayet sağlıklı bir şekilde çalışıyor. Dilerseniz hemen vakit kaybetmeden tahtamızın başına geçelim ve biraz da bu işin teknik boyutundan bahsedelim. Nasıl oluyor da sadece bir diyot bizim 110 volt ve 220 volt arasında geçiş yapmamızı sağlıyor, onu anlatalım. Biraz önce yaptığımız malzemenin nasıl sağlıklı çalıştığını gördünüz. Şimdi bu yaptığımız düzeneğin arkasında nasıl bir elektronik tekniği yatıyor size onu göstereceğim. Arkadaşlar şu iki hattımı faz ve nötr uçları kabul edelim. Burası 220 volt AC şehir şebekemizin geldiği kısım. Yani şurada bizim fişimiz olduğunu düşünün. Pardon, prizimiz olduğunu düşünün ve fişimizi buraya taktık arkadaşlar. Hemen şurada o kablonun bağlantısında kullandığımız anahtarı sembolize eden bir sembol çizeceğim. Bu gördüğünüz iki anahtar birbiriyle senkron çalışan o yaptığımız düzeneğin üzerindeki anahtar arkadaşlar ve siz açıp kapattığınızda anahtarı ikisini birden açıp kapatıyorsunuz. Yani birine bastığınızda ikisi birden kapanıyor. Açtığınızda ikisi birden açılıyor arkadaşlar. Bu şekilde siz anahtarı kapattığınızda hemen şuraya 220 voltumuz geçiyor bizim. Şurada da o taktığımız topraklı fişimizi düşünün. Topraklı fiş. Hemen bu fişe biz Buradaki motor sembolünü ispiralimiz kabul edin. Siz anahtarı açtığınızda 220 volt direkt spirale gidiyor ve spiral çalışıyor arkadaşlar. Kimisi ona jet taşı der, kimisi roket der, kimisi ispiral der, kimisi spiral der. İşte siz anlayın yani ne olduğunu. 220 volt gidiyor ve bizim spiralimiz çalışıyor arkadaşlar. Şimdi biz ne yaptık da bu ispirale gelen voltajı 110 volta düşürdük? Şimdi hemen buraya koyduğumuz bir adet diyotla ve burayı kısa devre ederek arkadaşlar, anahtar açık pozisyondayken, yani diyotla burada kısa devre ettiğimizi hayal etmeyin. Yani anahtar açıkken, spiral çalışmıyorken arkadaşlar 220'mizin nötrü zaten burada kısa devre ettiğimiz bu tel üzerinden bu şekilde spirale gidiyor. Anahtar açık olduğundan ve devrede paralel bir diyot olduğundan arkadaşlar faz da diyot üzerinden geçerek gidiyor. Peki diyotun görevi neydi? Diyotun görevi tek yönlü elektrik akımını iletmekti arkadaşlar. Tek yönlü elektrik akımını iletmek. Yani şehir şebekemizin genliği bu şekilde, sinyali bu şekilde 220 volt AC, 220 volt AC bu şekilde. Diyot koyduğumuz için sadece artı alternanslar bu tarafa geçebiliyor. Sadece artılar geçebiliyor. Eksiler geçemediği için arkadaşlar, yani şuradaki şu nokta nokta çizdiğim eksiler geçemedikleri için bizim normalde şehir şebekemizin genliği olan 220 volt artı ve eksi sinyaller arasındaki farktır arkadaşlar. Bu şöyle yapalım. 220 volt. Siz diyot koyduğunuz zaman sadece şu aradaki genlik kalıyor arkadaşlar. Buralar eksiler olmadığı için sadece şu aradaki genlik kalıyor. Burası da 110 volt olmuş oluyor. Kullandığımız diyotun adı 1N 5408 arkadaşlar. Neden bu diyotu kullandık? Bu diyot 1N 5408 yaklaşık 1000 volt gerilime dayanabiliyor ve 3 amper normal değeri var, akım geçirme değeri var ve pik akımlarında arkadaşlar 200 ampere kadar dayanabiliyor. Yani 8.3 milisaniye kadar üzerinden 200 amper gibi bir akım geçiriyor. Ve bizim devremizde de zaten ters gerilim verdiğinizde, yani bu diyotun eksi gerilimler geldiğindeki, eksi alternanslar geldiğindeki durumu tamamen yalıtkan olduğu için zaten direkt 1000 volt gibi bir gerilime dayanabiliyor arkadaşlar. Ters alternansta 1000 volt gibi bir gerilime dayanıyor ve bu diyotunuzun delinmesi mümkün değil. Yani cihazınızda bu diyot kolay kolay arızalanmaz. Artı alternanslar geldiğinde de bizim şehir şebekemizin saniyede 50 sefer yön değiştirdiğini düşünürseniz arkadaşlar, saniyenin 50'de biri kadar zamanlarda artı alternansları geçirdiği için, yani pulslar halinde devamlı diyotun üzerine gerilim düştüğü için arkadaşlar diyotunuz çok uzun ömürlü ve çok kuvvetli cihazları çalıştırabilecek bir şekilde bu sistemde kullanılıyor arkadaşlar. Şimdi nasıl kuvvetli cihazlar? Mesela bu teknik saç kurutma makinelerinde kullanılıyor demiştim. Elektrikli süpürgelerde kullanılıyor demiştim. Saç kurutma makineleri 2200 Watt'a kadar çıkıyor arkadaşlar. Elektrik süpürgeleri de öyle 2000 Watt, 2500 Watt gibi güçlere ulaşıyor. Bir sistemimizin çalışma mantığı da bu şekilde arkadaşlar. Teknik bilgisini de verdikten sonra biraz kanalımızın reklamını yapalım. Bu tür teknik konulara ilgi duyan ve merak olan arkadaşlarım varsa lütfen kanalımıza abone olmayı ve bildirimlerini açmayı unutmasınlar. Beğendiğiniz videolara like atmayı ve yorumlarda bilgi, deneyim, tecrübe ve fikirlerinizi lütfen bizimle paylaşmayı unutmayın. Özellikle bu video için de arkadaşlar yaptığımız düzenekle ilgili bilgisi olan, fikri olan veya önerisi olan arkadaşlarımı yorumlarda bekliyorum. Yorumlarda hep birlikte istişare yapabiliriz. Yeni bir videoda, yeni bir projede görüşünceye dek hoşça kalın.